Son dönemlerde sizin de bildiğiniz üzere güneş koruyucuların stick formları kullanıcılar tarafından en çok tercih edilen ürünlerden birisi. Bade Natural markasına ait elli S P F e, güneş kremi gerçekten de son dönemlerin sık satılan ürünlerinden bir tanesi. Şu anki güncel satış fiyatı iki yüz elli Türk Lirası. Ürün yaklaşık olarak e, altı gram kadar ürün içeriğine sahip. E, bu yüzden de e, küçük gözükebilir fakat stick formda ürünler gerçekten uzun ömürlü olabiliyor. yüzde yüz mineral e, filtreye sahip olduğu da belirtilenler arasında. Bunun yanı sıra e, bu ürün için hayvansal e, testler yapılmıyor. Çevreye duyarlı, yüzde yüz doğal ve geri dönüştürülebilir ve sürdüre-, sürdürülebilir. Aynı zamanda düşük karbon ayak izi, e, ibareleri bulunuyor. Peki ama bu ürün nedir? Nasıl kullanılır? Nasıl kullanılması gerekiyor? Biraz bundan bahsedeyim. E, vegan formülü bulunuyor. İçerisinde paraben, sülfat, S L E S, sentetik koku, sentetik boya ve koruyucu içermiyor. Dermatolojik olarak test edilmiş ve içerisinde jojoba yağı, çinko oksit, susam yağı, kenevir tohumu yağı, nar çekirdeği yağı, E vitamini, vanilya özü, havuç tohumu yağı, hindistan cevizi yağı, avokado yağı, kakao yağı ve shea yağı bulunmakta. Bu yüzden de yüzde yüz doğal içeriğe sahip olduğu belirtiliyor. E, kullanan kişilerin kullanıcı yorumlarına geçmeden önce ürün hakkında birkaç küçük ama spesifik bilgiden bahsetmek istiyorum. Ürün hem U V A hem de U V B koruması bulunan, e, güneş kremlerinden bir tanesi. Suya dayanıklı. E, bunun yanı sıra yaşlanma karşıtı, e, besleyici temel bakım yağı olduğu belirtiliyor ve cilde yoğun nem sağladığı belirtiliyor. E, ürünü kullanan kişilerin, e, vermiş oldukları puanlar ve oylar sonucunda, e, yaklaşık olarak yedi yüz elli kullanıcı yorum yapmış. beş üzerinden dört nokta üç kullanıcı yorumu almış. Bu yüzden de kullanıcıların yüzde yetmiş beş ila yüzde sekseninin olumlu geri dönüş yaptığını belirtmem gerekiyor. Ee, karışık kullanıcı yorumlarına yer vereceğim. Bir kullanıcı fiyat yükselmeden stok yapıyorum. Özellikle tasettürlü bayanlar için çok kullanışlı demiş. Bir başka kullanıcı ben inanılmaz memnun kaldım. Yağlı his bırakmıyor. Çok pratik. Keşke stok yapsaymışım. Muadil olabilecek ürünler bin iki yüz Türk Lirası. Ayrıca bunun içeriği mis gibi demiş. Bir başka kullanıcı kötü yorum yapanlar neye göre yapıyor anlamadım. Gayet hayat kurtarıcı parça. Sür çık. Ne beyazlık bırakıyor ne elinde bir dağıtmaya gereksinim duyuyorsun. Hiçbir şekilde yağlı görünmüyor üstelik demiş. Bir başka kullanıcı çok beğendim. Yüze uygulamak için çok pratik ve çok hoş bir kokusu var. İndirime girdikçe stok yaparım ben bunu demiş. Siz ne düşünüyorsunuz bu ürün hakkında? Daha önce kullandınız mı? Eğer kullandıysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi de yazmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.